Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de salak.
Atabey, evet arkadaşlar, yanımda bugün Atabey var. Birlikte Call of Duty oynayacağız.
Bir de kral.
Oğlum biz yok muyuz?
Ayrıca Kral X kanalından Oğuz Ali ve ben de varım Çağan. Ve ben Allah'ın malıyım.
Evet arkadaşlar, Oğuz, Oğuz ne söylemek istersin?
E, selamun aleyküm.
Ben elli altı seviyeyim, kızlar beğenebilir.
Ben de arkadaşlar <laughs> yine açtım.
Şeye at. Otobüs terminaline at.
Evet. Tamam. Otobüs sen gel. on bir saat bekleyeceğiz. Hiç sevmiyorum bu olayı.
Evet ya. Free Fire gibi on dakika olsun.
Hala Free Fire'de bir dakika geçiyor.
<laughs>
Free Fire bot oynuyor bence. Ben beğenmiyorum.
Ben atladım. Oğlum otobüs terminaline geçtin.
Anam geçmişim. Neredesin lan? Sohbete kaldık.
Evet.
Ha şurada.
Oha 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 oha. Bir
Atabey sen kaç numarasın lan? Üç numaraymış. Geliyorum oraya.
Oo, oyun bende çok güzel çekiyor arkadaşlar. Var ya son derece çekiyorum. Şimdi Allah kuralları var.
Evet arkadaşlar.
Umay sessiz ol.
Evet arkadaşlar. Baskın yaptı Umay. Atabey bekle orada geliyorum. Lütfen ben iki numara, bir numarayım yine.
Hmm. Beklemiyorum seni, nah bekliyorum çünkü.
Oğlum <laughs> bekle, benim kafam bozma. Ben çok yakışıklıyım. Ha orada. Gel lan.
Ben daha yakışıklıyım ama ya.
Evet arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar düşman gördüm.
Kaskı maskı. Aa, boş iş bunlar, geç. Oğlum bir tane ah, silah orada. Gel gel, hiç sevmem. Koşka, evet koşka bakalım. Ben daha çok ağır mühimmatçıyım.
Ben geçiyorum.
Oğlum ben bu keskin nişancıyı hiç sevmiyorum ya.
Oğlum keskin nişancı.
Atabey. Bana
Oğlum adam buldum, onu yeniyorum.
ben keskin nişancının
Hay Allah'ım ya.
orada orada gördüm bir tane.
Arkadaşlar size bir bilgi vereceğim. Ee, bisiklet Çağan, Kaan, e, Atabey bir de ben Kral e, hep beraber bir bisiklet vlogu yapacağız.
Evet arkadaşlar, hazırlıklar başlıyor.
Evet. Aslında hiçbir şey yapmıyoruz.
Ayarlayacağız.
Evet ben de Merve'leri getireceğim.
Öylesine söyledim.
Merveler.
Merve'ler... Aslında biliyor musun bizim sınıfta Merve diye bir kız var. <laughs>
Oğlum öyle birisi yok.
Şaka değil valla, Mer Merve diye bir kız var.
Ya
Oğlum birisi bana ateş ediyor. Evet tüfekle arkadaşlar adam meydan okuyorum şu an.
Hmm.
Evet gördüğünüz gibi tüfekle adamın meydan okuyorum şu an.
Kestim adamı. Aa, kilidi çal.
Atabey benim sinirim bozma. Atabey bekle bana kitap. <laughs>
Hadi
Atabey! Oğlum ara bulucu yok.
Sizde var mı bundan?
Koşkanın ben.
Oğlum çok
Üttüsköy, Üttüsköy. Merhaba arkadaşlar.
Baby.
Oy oy Atabey sen iyi oynuyorsun ha. Ata.
Oğlum çok oynuyorum.
Karlı ada. Harita.
Hadi oğlum hadi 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 hadi.
Oğlum ben gidiyorum, ralli arabası buldum ya.
Gel, ben de arkandayım zaten. yedi sekiz metre var.
Ya.
İki tane ralli arabası var ama sen benimkine bin. Tamam mı?
Oh, lanet olası.
Lanet olası oyun. Geldim, on altı metre var aramızda. Bekle bekle.
Hatta gidelim.
Başımı camdan çıkaran itlik yapacağım. Bazıları var ya, itler var ya başını şeyden çıkarıyor. Özellikle de Almanya'da çok var. Yurt dışı seyahatlerde inanılmaz vardı.
Çok
Evet. Hadi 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 hadi. Evet.
Allah malı benim kanalımı unuttuk ya.
Atabey işte e, arkadaşlar benim kanalıma eğer beğendiyseniz abone olmayı ve Atabey'in de kanalına bakarsınız.
benim kanalıma da abone olun.
Atabey'in kanalına beğeni atın. Sıçsanız yeterli.
Er, evet arkadaşlar biraz şey.
Oğlum terbiyesizleşme.
Tamam tamam özür dilerim.
Oğlum <laughs> seni ben de sohbete dalacağım.
Bak şimdi ben...
Atabey çekil, ben alacağım.
Oğlum bir sürü var zaten.
O sis bombası F C on sekiz ya hiç sevmem. Bombayı alayım. Bir saniye bombayı bir yere atacağım.
Bir dakika ben yapacağım.
Burada birisi var. Evet oraya atacağız.
Kanka beni izle bak.
Düşer bu ha.
Sıçtım onu.
Geldim Atabey, neredesiniz?
Sıçtım. Maşallah. Yendim onu.
Hadi atak bombayı gitsin.
Ben psikoz yaptım. Beyler şu an kas yapıyorum arkadaşlar. Bisikletle vlog da gelebilir.
Ben yakışıklıyım.
Bisikletle. Bisikletle.
Ya ne oldu oğlum, bu neydi?
Wow.
Wow.
Bu nedir oğlum?
Gel lan.
Bir şey diyeceğim. Videoyu her iki kanala yükleyeceğiz.
Evet her iki kanalda yükleyeceğiz.
Atabey Oğuz.
Ya her iki kanala yüklesek yani olmaz.
Oğuz.
Ölsene, bayılmış.
Ben sana da atarım.
Ölmüyor oğlum, bunun canı ölmüyor, bitmiyor.
Senle ben gel başka bir odaya geçelim çünkü tamam mı? Kanla da Oğuz burada kalsın.
Evet.
Şey kamera şey, mikrofon açalım, videoda daha belirgin olsun. Gel.
Evet sıra onarımı. Evet alıyoruz arkadaşlar.
Atabey gel.
Bu ne oğlum? Beş...
Atabey gel.
Git ya.
Atabey. Geldim ya.
Aa.
Mutfak.
Seni öldüreceğim ha, yürü git.
Gel. Abi mikrofonu aç. O Oğuz sen de kamerayı mikrofon aç. Çünkü o
Kaan neredesin?
Geldik geldik evet.
Gel. Kaan neredesin ya?
Buradayım, gördüm seni evet.
Abi mikrofonu aç.
Açık evet.
Ne yapacağız şimdi? Adam görürsen sana bilgi veririm.
Oğlum nereye gidiyor?
Evet geldik. O arkadaşlar mikrofon ayarlarım ayarlı değil şu an.
Evet.
Atabey! Tamam gördüm seni, bekle sana ateş ederim. Erol gel Erol. Oğlum Atabey bunlar İngilizce İngilizce bir şeyler bir sinirim bozuluyor ya.
Hello, how are you? I am fine.
Ha, evet özellikle müthiş yorumlarıyla sizlerle evet.
Evet.
Atabey'e geliyorum oraya bir saniye. Atabey sen iki numara mısın dört numara mısın?
Bana
Atabey sen dört müsün iki misin? Atabey sen iki numara mısın dört numara mısın? İnsan herhalde.
üç numara. Bak.
Üç numara nerede? Ha oradaymış.
Bak Atatürk de vuruyor.
Ataforever. Çok severiz. On bekle geliyorum. Benim sinirimi bozma.
Kimseler duymaz.
Öğretmenim. Atabey bekle oradayım. Gördüm. Tamam.
Sen Luna Park'a geldik.
Geldim şu an oradayım. Seni gördüm Atabey. Oğlum sen... <laughs> Evet. Dö- dönme dolaba binmek isteyen ve kopyalarını çıkardı Atabey. Atabey dönme dolaba bineceksin.
Wow.
<laughs> Atabey bir git Allah'ını seversen ya. Bak
Devam edelim.
gelin lan. Al. Evet. Oğlum ateş ediyor.
Aa, bir arkadan vuruyorlar, arkadan vuruyorlar.
Vuruyor evet. Aldık onu. Aldık. Kesinlikle aldık. Bayıldı şu an bayıldı. Havası top otladı evet. Uuu çok güzel. <laughs> Beleşçi. Şurada bir şeyler var benim. Geldim bekle.
Ne ne ne.
Burada mezarlıklar var. Geliyorum Atabey beni bekle.
Bin bin. Evet. Gidelim hadi gidelim.
Hadi git. Kovam gözüküyor, konuşma. Kanka sana ne var? Çok güzel araba kullanıyorsun. Wow. Wow. Mavi bölge. Merveler, Merveler.
Merve Bella.
Oğlum bu uçuyor, bir şeyler oluyor. Burada uçuyorlar. Hayır.
Biz onu öldürürüz. elli kuruş isteriz özellikle.
Evet. Atabey şu an bir şey var arkadaşlar. Ben şu an seni. Geldik. Birisi bize ateş edecek şimdi kesinlikle, evet. Oğuz'um gel. Atabey beni bekle. Tamam. Hayır mermim bitti. Doldurmam lazım. Bas. Evet. Atabey beni mavi alan bastı. Gel koş koş koş. Atabey koş.
Anlara geçelim.
Atabey mavi alandasın şu an kanka.
Anne. Al. Neredesin?
Atabey mavi alandasın, gel.
Oğlum bu tabii kanka.
Tekne alayım da kaçayım. Binek bota.
Atabey de al.
Atabey artık bir yolla gelecek ama.
Atabey. Atabey mavi bölgede mi kaldı?
Evet. Arkadaşlar <laughs> yarı ayrılığına düştük.
Gittik.
Atabey çok kötü oldu ya.
Atabey çok geride kaldı.
Şimdi arabayla gidip onu alacağım ama. Atabey'in arabası var. Atabey. Hadi dostum.
Atabey koş. Koş.
Arkadaşlar hep yanımızda olsun. Atabey. Atabey mavi bölgedesin.
Oğlum mikro...
Çıktın mı kanka? Bakıyorum haritadan çıkmışsın.
Oğlum mikrofonu kapalı. Mikrofonu kapalı.
Yo açtım kanka.
Emin misin?
Bekle geliyorum seni almaya.
Çocuğu hemen alıyor. Yazıktır, günahtır.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar Atabey'i almaya gidiyoruz.
Wow.
Lan birisi bana ateş etti. Gel lan.
Geber oğlum.
Aa, aa, aa.
Geber. Arkadaşlar ses yankılanması oldu.
Aa, kenardan vuruyor adam. Oğlum.
Silahını alma.
Oo, çok kötü bir durumdayız. Oğlum araç üzerinden geç.
Geçemem kanka. Sıkıntı orada işte.
Bıçak, bıçak. Bak öldür bıçakla, bıçakla öldür.
Mermim yok. Mermim yok.
Bıçakla öldür oğlum.
Mermim yok kanka. Bıçak ne yarar?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum ne yapıyorsun? Koş, koş, koş. Ya oğlum yapma.
Hayır. Yardım et.
No, no.
Atabey yardıma gel kanka.
Adam onun yardıma ihtiyacı vardı. Sen gel. Yendim adamı lan.
Atabey bana mermi lazım kanka.
Wow.
Hangi mermi ya?
O mermi ver bana.
Bana mermi ver. Bana mermi ver. Tamam.
At
Keskin nişancı mermisi.
Yok oğlum. Taramalı mermi işte.
Al ben şunu gebertiyorum olsun.
Bana mermi ver kanka. Babası Amerikan ya <laughs> şerefsiz.
Al. Ne, ne ihtiyacın varsa al.
Bomba. Alın hadi alın alın.
Hadi görüşürüz.
Oğlum niye burada? Ha, varmış biraz mermim.
Yapma yapma. Gıdıklanıyor yapma.
Evet.
Buranın sinek miydi?
Evet.
Atabey burada evet var bir şeyler gibi.
Yapma.
Evet.
Ah!
Aha bunu al, bunu al, bunu al.
Hades alacağım Hades. Atabey Hades alıyorum. Gel.
Selena, Selena.
Oğuz ne diyorsun kanka?
Selena'daki Hades'i diyorum.
He? Atabey orada bekle geliyorum kanka sen. Aa orada adam orada geldi.
Oo, dur dur dur.
İsabet alamıyorum kanka.
Orada.
O ye ye öldürdü.
Şimdi çalma.
İntikam alındı. Hemen hemen silah.
Öldü. Öldü mü? Bayıldı mı öldü mü? Ha dört beş tamam.
Oğlum Atabey bizim silaha ihtiyacımız var. Bize var.
Ya benim var, bayağı var benim silahım boş. Mermi ihtiyacım var benim aslında.
Bak şu silah değiştir. Ha, mermisi var.
Yeniden dolduruluyor. Evet.
Bak.
Geldim Atabey, evet. Atabey.
Tamam.
Evet arkadaşlar son.
Önümdesin gör.
Evet arkadaşlar son dört kişiye. İki kişi kaldı yani bizim için.
Yeah.
Birisi Atabey'de, birisi Kan'da. Birinci olmayı unutmayın.
Son anda ölüyorlarmış.
Çok kötü oluruz.
Bütün herkes o. Bütün herkes o.
Oğlum dağdayız. Atabey dağdayız. Yemin ederim bak alttan adam olursa çok güzel vururuz. Ben böyle çok adam aldım.
Nerede bu salaklar?
Yaparsın koçum, yaparsın.
Bekle bekle Atabey bekle. Bir şey gördüm orada.
Abi nerede bu salak? Adam buldum.
Bekle kanka geliyorum.
Evet. Son bir.
Beyler ben gideceğim, biraz acele edin.
Adamın takım arkadaşı varmış.
Evet. Harika harika harika.
Adamın takım arkadaşı kesin buraya gelecek. Burada bekle.
Bir saniye kanka. Ahu! Hayır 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 o tarafa.
Ha gördüm. Gördüm orada. Orada orada.
Geliyorum Atabey.
Evet.
<laughs>
İşte.
İşte bu.
Yes.
Oğlum. Oğlum tamam.
Oğlum
Arkadaşlar görüşürüz. Size hepinize bay bay.
Oğlum.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.